Aslında cilt tipimizi kolaylıkla anlayabiliriz. Eğer zaman zaman sivilce problemi yaşıyorsak, siyah noktalarımız varsa, cildimizi daha parlak, yağlı hissediyorsak muhtemelen yağlı bir cilde sahibizdir. Eğer gün içinde kuruluk hissediyorsak, cilt gergin, yer yer pullanıyorsa muhtemelen cildimiz kurudur. Eğer problemsiz bir cildimiz varsa normal cildimiz var diyebiliriz. Karma ciltler genellikle T bölgesi dediğimiz bölgelerde yağlanma hissederken cildin diğer bölgelerinde kuruma hissedebilirler. Bir de hassas ciltler var ki bunlar aşırı reaktif, kızarık, yer yer kılcal damarların da görünebildiği cilt tipidir. Hastalar kendilerini daha alerjik ciltleri var olarak ifade ederler. Cildimizin tipini yağ ve nem dengesi belirler. Bu faktörler yaşla, mevsimsel değişikliklerle ya da çevresel faktörlerle değişim gösterebildiği için gençlik döneminde yağlı cildi olan bir birey daha sonra cildinin kuruduğunu da ifade edebilir.